Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün birazcık maden yapacağız ama şimdi niye buradayım? Çok rahatsız geliyor. Ve şu an envanterimi de göstereyim. Şöyle birazcık oynadım ama bu arada eşyalarımı yeniledim falan. Etim azalmadı. Meşale de yaptım. Buraya Spectator'a geldim bu arada. Direkt 12. katmana indim. 12. katmana inip buradan beraber maden yapacağız. Şimdi nereye başlasak? Valla buraya vuracaktım. Buraya dur ya, kararsız kaldım. Dur. Kelebek taktiği bir şey var. Kelebek taktiği bir şey değil, pardon. Kelebek taktiği diye bir şey var. Onu da yeneceğim. Redstone alırım. Çok lav sesi geliyor bu arada. Altımız lav olabilir. Değilmiş. Şimdi burası var bir de. Ve şu altlarını kırayım. Aha, bunlar lapis çıktı. Dur, beynim yandı ha. Demir de çıksa olur bu arada. Yani demir de güzel olur. 26 demirim var. Örs yapmak istiyorum. Tam burayı bayağı kazdık. Şöyle hadi buradan da birazcık daha. Şöyle garip garip gideceğim. Bir buradan bir arkadan böyle. Etraf ama meşale koymam gerek. Bu arada geçen yaptığım kodu ben yanlışlıkla bir gariplik yapmışım. Java bana çok garip geldi o sırada bir an. Bedrock'ta öyle değil çünkü. Altta bir çizgi olduğu için ben onu ekstra alt dire koydum sanıp şey yapmışım. Şimşek çarptırma komutuydu o. Keşke yapabilseydim. Aha. Vallahi çıktı. 1, 2, 3, 4. Burası uğurlu mu geldi ne?
Yok. Burası bana güzel geldi ya. Diğer taraflardan da giderim ama. Oradan önce bir buradan gidelim biraz. What? <laughs> Biraz hızlı oldu. 3, 4, 5, 6 devam. Ananı. Oy yok yok. Almayayım. Yok boşver. Şurayı da kapatayım da. Tamam devam. Bak burası böyle gidiyor. Ha. Nereye kadar lav var bu arada? Buraya kadar. Bu arada şey. What the hell? <laughs> Oğlum burası çok güzel lan, dur devam. Devam. Gene lav sesi geliyor ama aslında shift basarak gitmeme gerek yok. Aslında dur. Dur. Heh. Buradan sapmayacağım ben. Tamam, buradan devam. Altın bulduk. Altın da iyidir. Dur. Abi çakıl düşerse ama ben altınları göremem ki. Bak. Altın da işimize yarayacak. Ama oyunda piglin yok işte. <laughs> Golden Apple yaparız. Keşke o 1.20'de çektiğim Optifine'la dünya gitmeseydi. Çünkü en son galiba şeker kamışı videosu çekmiştim. Ve o videoya uğraşmıştım. Kayıt da biraz kötü, GG olmuştu.
Yarın okul yok. Aslında buna sevinmek gerek. Cidden mutluyum. O yüzden belki hızlıca iki video çeker birini yayınlarım. Yarın da birini yani stok yapabilirim. Öyle söyleyeyim. Şu yüzden okul yok. Aslında seviniyoruz biz ama oha tam bitti. Seviniyoruz biz ama sevinilecek bir durum olsa keşke. Bir öğretmen bir öğrenci tarafından vurulmuş. Bu yüzden okullar aslında tatil değil. Okul var. Aha dur mağara. Okul var ama zorunlu değil. Ben o yüzden gitmeyeceğim yani gitmeye ne gerek var? Evde yatacağım yani. Belki de yatmam. Uyanık da durabilirim. Okuldan dolayı zaten sabahlayamıyorum hiç. Şimdi şu demirle şeyleri at. Bu mağara biraz büyük ya. Kayıttayım değil mi lan ben? Tamam. Oğlum niye kazmanın kırılma sesi hiç çıkmıyor ya? Çok garip ha. Aga video işi yaptım yine. Biliyorsunuz zaten bu durum sıradan. Aha elmas kazma da yapabilirim de yapmayacağım. Dur o yukarıya gitmeyelim ya. Şimdi şurada lav var. Belki elmas buluruz. Hiç düşünmüyorum aslında elmas bulmayı oradan ama az önceki böyle yoldan çok güzel çıkmıştı elmas. 16 elmas tek bir yani 1-2 dakikada falan çıktı. Dünkü videoyu bu arada zar zor yolladım. Yani çekmesi zordu, yayınlaması zordu. Çünkü belim çok ağrıyordu. Okula da zar zor gittim zaten. Garip bir gündü yani. Ama bu ne? Kazmanın bütün canını yedi bu kömürler ha. Zonguldak'ta mıyız be? Bu ne? Çok fazla kömür var.
Ama kazmak da istiyorum. 20 level olacağım çünkü az kaldı. Ananı. Altıma sıçtım. Çok korktum. Au bop. O lavdan nasıl geçeceğim? Elmas varsa da nasıl göreceğim? Şimdi. Aha dur. Aha çıkıntı buldum. İnşallah elmas vardır bak. Başa yol yapmayayım. Oğlum, ben geriliyorum böyle Minecraft oynarken bazen. Tek yani. Elmas yokmuş. Kazıklandık. Of. Bu arada arkadaşlar 50 aboneye az kaldı. İzleyenler abone olsa şu an 50 abone olacağız. Onu da bir yapalım da. Gerisi gelir inşallah. 41'e ulaşmayı iyi bir şekilde başardık bence. 50 kömür maşallah. Yani 41'e ulaştık, 50'yi de yaparız bence. Siz destek verdikçe ben de video atarım ve kanal büyür inşallah. Yani. Aa, ben demirleri bıraktım. Ha, doğru, yakınımda ora. Kaybedersem biterim bu arada. Orada çok fazla demir vardı. 26 falan demir vardı. Bir set dizebiliyorsun. Ay, altını elmas sandım. Onu alması bir saat sürecek ama alacağım bak. Alamıyormuşum. O kadar komik olurdu ki. Şimdi çok riskli bir hareket yapacağım. Altın yandı.
Her yerden kafama lav akabilir ya. Evin koordinatlarını unutmamak için bir yere yazacaktım ama sonra baktım kağıt çıkarmaya üşeniyorum, direkt yanımdaki peçeteye yazdım. O kadar üşengeç bir insanım yani. Of. Orada bu arada elmas varsa çok yani, ama elmas olsa ben nereden bileceğim? Ben buraya hiç bulaşmayacağım, dur. Ben şurayı daha tam gezmedim. Gezmez olaydım, bu ne ya? Şu arkada inşallah bir şeyler vardır. Yetişemiyoruz oraya. O zaman buradan yetişiriz. Yetişerim ne ya? Dur. Demir de buluyoruz ya. Demir yandı da ben yanmadım işte. O şam ağzımın. Bak. O şam ağzımın. Galiba envanteri korudu açık değil bu arada. Hapşuracağım, dur. Gitti lan. Hapşuramadım. Abi yok. Burası bereketsiz çıktı. Bak benim orada nasıl götüm cızbız oldu acaba? Açıklamasını yap bana bunun oyun. Ben nasıl orada... <sighs> Gördünüz mü? Harbiden yine cızbız oluyordum ha.
Altıma biraz. Dur ya, ben nereden geldim? Burası olması lazım. Evet. Madene geldiğin yeri unutmak çok riskli bir harekettir. Bunu yaşamamanız lazım. Abi bildiğin şu an elmas blok bile yapabilirim. Elmas blok yapıp gidip lava atayım mı? En fazla ne olabilir ki? Elmas bunu harcayacağım dermişim. Buradan dümdüz gitmem bu arada. Oradan da gitmem. Orada çünkü zaten vardı bir yerler. Şurayı da kapatalım da. Ne olur ne olmaz. Şurayı da şöyle. Küçücük bir alan kalsa bana yeter vallahi bak. Ya ben bir alet yapmak istiyorum ya. Elmas kazma. Hadi yapalım. Diğerleri de kalsın ya, şu anlık kazma. Sadece. Brawl Stars'ta bu arada 25K olacağım zaman, yani şu an 24K oluyorum. 24.900 kupalarda falan video açarım. Orada 25K yaparım. 30.000'le kasarken direkt açacağım zaten. Ama orada biraz az kaldığında, çünkü 30K biraz zor. Benim arkadaşım da 34 oldu bugün. Ben daha 24 olamadım. Aramızda 10.000 kupa fark var aslında. Tahta sesi miydi o? Bak. Aha. Tahta sesi çıkıyor. Aha demir. Sanki yine biraz bereketsizlendi. Söyleyemedim ya da söyleyemedim büyük ihtimal.
Kaçtayız biz? 12. Mesela bir altımızda şu an lav olabilir. Al bunu da. Eksilmiyor, artıyor. Şimdi örs yapacağım. Böyle miydi? Tam tersi miydi? Tam tersi. Niye burada yapıyorsam. O zaman bu videoyu burada bitirelim. Sonra devamını getiririm. O da madende olur. İkinci part gibi düşün yani. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.